Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta son gol yiyen kazanır oynuyoruz. Oyunda 2 adet canımız olacak ve gol yememeye çalışıp gol atmaya çalışacağız. Oyuna geçtiğimizde çok daha iyi anlarsınız. İyi seyirler diliyorum. Umarım eğlenirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı ve aşağıdan da bir yorum bırakmayı unutmayın derim. O zaman hadi videoya geçelim. Ve evet, gol oldu arkadaşlar. Şimdi direkt koşmayacağım. Soğukkanlı oynayacağım. Adam şimdi onu atacak. Ben de bir vurdum. Allah. Kale boş, kale boş, kale boş. Vurdum. Aha. Kale boş. Hadi be direkt. Hadi. Dur dur dur. Aha. Attım. Atamadım mı? Aa, gol. Aa. Dur dur. Hayır hayır. Hayır hayır. Kurtardım. Vurdum. Hadi be. Tekrar vurdum. Tekrar vurdum. Tekrar vurdum. Adam gol yemiyor. Hayır. Aha. Kale boş. Vurdum. Adam uzaklaştırdı. Vurdum. Yok abicim, yemiyorlar. Vurdum. Yok, yemiyorlar arkadaş. Vurdum. Ve gol. Eledik, eledik. Güzel. Hadi bakalım. Dur. İlk koşmayacağım ben. Kız AFK ya zaten. Onu atarız. Vurdum bak, gol. Mesela. O kızı bir eleyelim, aradan çıksın o bence. Şu parayı da alalım. Şimdi bana mı atacaklar? Adama attılar. Gol. Attım. Gol. Hadi bir canı kaldı, hadi bakayım. Onun iki adamla benim iki, onun bir canı kaldı. Adam oynuyor şu anda. Aha, kale boş, attık. Ve atamadık. Son anda. Vurdum. Olmadı. Vurduk. Gene olmadı. Dur, bize oynuyor. Vurdum. Vurdum. Vuramadım sandım ya. Vurdum.
Vurdum. Yok arkadaş, yemiyorlar. Dur, duvardan sektirme falan yapayım. Vurdum ve gol. Teke tek kaldık. Güzel. Güzel, hadi bakayım. Adam üzerime koşuyor. Hop, şöyle duvardan sektirme. Hayır, hayır, hayır. Yemeyelim be. Dur, tamam, bekle, bekle, bekle. Alacağım, hadi bakalım. Alacağım. İnanıyorum. Hadi. Vurdum. Gol. Vurdum. Adam karşıladı. Aha. Hadi. Kale boş. Vurdum. Ve gol. Kazanacağım dedim. Evet. Güzel. Güzel bir şekilde kazandık. Bu da hep çıkıp duruyor ya. 13K paramız var. Shop'a bir bakalım. Gol efekti var. Oo, 300 bin. Yok. Dur. Trail var. Aha. Türkiye ne kadar? 50 bin. Tamam ya, Türkiye alırım. 50 bine. Biriktirebilirsek Türkiye alacağız. Şuradan para da geliyor. Parayı da aldık. Beleş para sonuçta. Evet, hadi bakayım. Dur, koşmayacağım. Aa, kale boş, vurduk, gol. Tamam, direkt ilk golümüzü attık. Güzel. Her gol attığımızda 250 para geliyor bu arada arkadaşlar. Gene koşmayacağım ben. Adama vurdum direkt. Adam AFK ya. Oha, atamadı mı? Vurdum. Dur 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 dur. Adam nereye vuracak? Hadi bakayım. Allah. Aha. Aha. Hayır ya, tutuyor adam. Vurdum. Direkt.
Direklerden bir türlü kurtulamadık. Güzel. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Adam bana oynuyor. Vurdum. Vurdum. Şu adama golümüzü attık. Evet, hadi bakayım. 14K paramız oldu bu arada. Eleyince sanırım daha fazla para geliyor. Allah. Şuraya, şu kıza ve AFK. Ben atmıştım ama neyse. Okey. Direkt. Dur, onlar koşuyor. Bak, bana oynuyor. Tamam, şu kızı. Allah. Aha. Aha. Vurdum boş kaleye gol. Vurdum boş kaleye gol. Adam şimdi kesin bana oynayacak. Adam oyundan çıktı. Bana oynuyor. Vurdum. Hadi. Hadi. Kendisine elenmiş. Yukarıda yazıyor. Hadi bakalım. Adam bana oynayıp duruyor bu arada. Aynen. Önce bir şu AFK kızı eleyelim. Hadi bakayım. Adamla teke tek. Allah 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 Allah. Dur bekle bekle. Yeneceğim. Öncekinde de böyle oldu. Duvardan sektireceğiz diye şey yaptık. Ama bu sefer ama öncekinde yenmiştik. Gene yeneceğim. Hadi hadi. Alır mıyız? Hadi. Haydi. Aha. Aha. Hayır ya. Çıkardı adam. Allah. Yenildik. Olsun olsun. Sağlık olsun diyelim. Bir kere de yenilelim yani. Ne olmuş? Değil mi? Burada ne var bu arada? Burada antrenman sahası var. Güzel bir yer aslında. Şöyle vursam topa. Şöyle bir daha vursam. Gol.
Evet. Şu kız Safir 3 bayağı iyi ama AFK kalesi falan da böyle yanıyor, acayip güzel. Ben şu çocuğu eleyeceğim bak. Aha. Ben attım. Golü çaldım. Ha. Neyse. Ben bu çocuğa oynayacağım. Eleyeceğim ben bu çocuğu. Hadi. Aha. Dur. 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 Aha. Hadi bakayım. Vuramadım ya. Şu adamı vurayım şöyle. Vurdum. Adam mı eledi ya? Neyse olsun olsun. Adam gene bana oynuyor. Ben şu kızı bir eleyeyim. Şu gol. Hadi bakalım. Şu kızı bir eleyelim. Adam gene bana oynayacak. Yok. Kız oynadı. Alyan elendi, tamam. Bence gene bu adamla ben teke tek kalacağım ya. Aha. Vurdum, son anda çıkardı ya. Son anda çıkardı. Helal. Adam attı golünü. Artık. Artık falan değişik bir şey işte. Her neyse. Bana oynuyor. Dur, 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 dur. Kafam karıştı, dur. Şimdi vurdum. Tamam, bu gitti. Hadi bakayım, teke tek kaldık. Teke tek kaldık. Hadi. Haydi. Hadi. Vurdum. Attım golümü. Hadi bakayım. Birebir kal. Onun da benim de bir canı var. Aha. Aha. Gol. Gol be. Yes be. Evet. Güzel, güzel. Güzel. Hadi bakalım. Dur, şu parayı da alalım. 17K. 50K yapamayacağız gibi ama. Neyse artık. 17K olduk. Ama para hızlı birikiyor. Şöyle vursam. Hadi bakayım tavuk. Vurdum ve gol.
Şöyle vurdum. Hadi hadi. Vurdum bir daha ve gol. Hadi bir gol daha atar mıyım 8 saniyede? Atarım atarım çok rahat. Attım ve gol. Şöyle de bir atayım. Hadi. Attım. Vurdum. Vurdum ve gol. Yes be. Aa, adam oynamıyor bu sefer. Lan. Ne oldu be orada? Ne oldu ya orada? Hadi hadi. Atın artık bir helal. Helalsin be tavuk. Helalsin be tavuk. Tavuk. Oo, adam bana mı oynuyor? Aha. Ay, ay, ay. Ne oluyor ya? Aha dur ya. Şu sniper denen adamı elemek lazım. Şu sniper denen adam sıkıntı. Olsun dur, bana mı oynuyor? Sniper denen adam sıkıntı ya. Elemek lazım bunu. Sniper denen adamı elemek lazım bak. Çok sıkıntı, bütün golleri o atıyor çünkü. Attım sniper'a doğru. Hadi be ya. Artık bir girsin ya. Girmiyor şu sniper denen adam ya. Adam da bal var vallahi yani. Ya ben atayım, ben atayım ya. Ya nasıl adam attı? Neyse olsun olsun olsun. Şimdi aha attım ben. Tavuk, tavuğu eledim, tavuk, tavuk elendi. Şimdi ben hep 3 kişiyle de burada oluyorum ya. Ya bu sniper denen adam çok sıkıntı ya. Neyse neyse dur olsun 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 dur. Dur bir dakika. Vurdum şöyle. Vurdum şöyle sniper denen adama. Haydi bakayım. Vurdum hadi hadi hadi. Hadi bakayım. Adam ama adam şimdi kesin bana şey yapacak da. Neyse aynen. Aynen öyle bana şey yapıyor. Kurtarırım ama. Hop. Nasıl ya? Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğeni patlaması istiyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.